Evet, burası Ahmet Hamdi Akseki Camii. Ankara'da yeni yapılan cami. Gayet güzel. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve Ankara Şehir Hastanesi'nin yanında. Aynı zamanda Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin de yanında. Üst tarafta da Bilkent Üniversitesi var. Gelip geçerken bu camiyi böyle hep merak ederim. İçeriği bir gezelim bakalım. Önden görüntüsü çok güzel. Şu karşıda da bir şadırvanı var. Burası ön tarafı. Şu karşısı ikiz kuleler. Ön tarafı yol. Şöyle geçelim. Caminin içine girip bir gezelim bakalım nasılmış. İçeriye girdik. Sağ tarafta büyük yazı var. Kapıları gayet hoş olmuş. Şurada büyük kapılar. En giriş kapısı karşıdan görünen kapılar. Sağ taraf ayakkabılık. Şu karşıda ayakkabılık. İçeriye bir girelim. Evet, burası Ahmet Hamdi Akseki Camii'nin içi. Sağ taraflar mermer. Ve Diyanet T V galiba buradan yayın yapıyor cuma namazlarını. Kubbesini çekelim. Kubbesi vallahi çok güzel, çok hoşuma gitti. Evet, kubbesi. Evet, vav, vavları yapmışlar genelde. Bu vavları niye yapıyorlar bilmiyorum. Bir hikmeti vardır. Şu üst tarafta çok güzel olmuş. Caminin içi genelde böyle mermer duvarlar. Hep zaten. Büyük bir cami. Halılar da bu şekilde. Kitaplık. Şu kitaplıkları yaklaştırsam nasıl? Şöyle.
Şurası da minber. Evet, Ahmet Hamdi Akseki Camii'nin içi bu şekilde. Gayet de güzel olmuş. Allah yapandan yaptırandan razı olsun. Evet. Ahmet Hamdi Akseki Camii'nin alt katı. Burası da. Tabii buna bakıyorum. Bir alt katı böyle çok güzel olmuş. Sanki böyle cami. Şurada bir ikram çeşmesi var. Caminin alt katı Diyanet Kitabevi. Şu bu karşıda şeyler var. Ne adı? Ne var? Büyük Kur'an-ı Kerim var. Burada ne var? Hazreti Osman'a nispet edilen Mushaf-ı Şerif'in tıpkı basımı diyor. Bu da. Burası da caminin altındaki kırtasiye, kitaplık, kitap satış yeri. Şurası da çeşme. Evet, caminin alt katı bile böyle. Bir alt katta da lavabolar ve şeyler var. Ee, lavabolar ve e, araba garajı var. İnşallah yolumuz düşer.